Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar A Y T Matematik İlk on soru on birinci denememize devam ediyoruz. Yine Çapap Yayınları. Şimdi dostlar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi, sekiz sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır. Arkadaşlar şimdi bakın ben burada bölümleri üç olan sadece kimi yakalayabilirim? altı ile ikiyi yakalayabilirim değil mi? Aslında üç ile biri de yakalayabilirim bölümleri üç olan ama üç ile biri buraya yazarsam çarpımları üç olana bir şey kalmaz. O zaman arkadaşlar buraya altı ile ikiyi koydum. Buraya da üç ile biri koydum. <coughs> Şimdi bak altıya attım, ikiye attım, üçe attım, bire attım. Şimdi bana farkları üç olan bir şey lazım arkadaşlar. Bak şimdi farkları üç olan kim var burada dostlar? sekiz ile beş var, yedi ile dört var. Ama A sayısını az çıkarmak için farkları üç olanı kim seçerim o zaman? yedi, sekiz ile beş seçerim dostlar. O zaman burada da geriye ne kalır? yedi ile dört kalır. Cevabımız da on bir olur deriz ve geçeriz. Şimdi A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A sayısının B ve B kare ile bölümünden kalanlar sırasıyla beş ve otuz beş. Bak arkadaşlar ben A'yı gelmişim B'ye bölmüşüm, kalan e, neymiş? beşmiş. A'yı gelmişim dostlar B kareye bölmüşüm. B kareye böldüğümde ise kalan otuz beşmiş. Şimdi B kaç farklı değer alabilir? Şimdi arkadaşlar ben şunu biliyorum. B beşten daha büyük. B beşten daha büyük. B kare de otuz beşten daha büyük arkadaşlar değil mi? Bölen her zaman kalandan büyük olmak zorunda. Şimdi bak <coughs> ben A'yı B'ye bölmüşüm. Kalanım beş gelmiş. A'yı B kareye bölmüşüm. Kalanım otuz beş gelmiş. Bak şimdi o zaman. Şimdi bakın arkadaşlar şurayı bir sileyim. Şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? Ben A'yı B'ye böldüm. <coughs> Burası X geldi. Burası beş geldi. Sonra geldim arkadaşlar. A'yı ben B kareye böldüm. Burası Y geldi. Burası otuz beş geldi. Şimdi aynen kenara yine şunu yazıyorum. B büyüktür beş. B kare büyüktür otuz beş. Arkadaşlar bakın şu ilk kısma bakarsam. Bakın şuraya bakarsam. A eşittir B çarpı X artı beş mi? Şuraya bakarsam arkadaşlar. A eşittir B kare çarpı Y artı otuz beş mi? Dostlar ben bunları taraf tarafa birbirinden çıkarsam. Bak burası A'dan A çıktı sıfır. Burası B X eksi B kareye eksi otuz değil mi arkadaşlar? O zaman geldim eksi otuzu karşıya attım. B X eksi B kare Y dediğim şey ne geldi? otuz geldi. Geldim şimdi bunu da ben B parantezine aldım. B parantezinde X eksi B Y eşit miymiş arkadaşlar otuza? O zaman arkadaşlar B ne olur? otuzun bölenleri. Yani bir olur, iki olur, üç olur, beş olur, altı olur, on olur, on beş olur, otuz olur değil mi? Şimdi bak B beşten büyüktü bir kere. O zaman bir, iki, üç gitti. O zaman beş, altı, on beş değil mi? on beş yazdık. Aynen beş, altı, <coughs> on beş ve otuz olabilir mi arkadaşlar? E olabilir. O zaman kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane değer var B'nin alabileceği. Ama pardon arkadaşlar. Ne dedik? Karesi de otuz beşten büyük olacaktı. Bak beşin karesi de otuz beşten büyük değil. O zaman altı, on, on beş ve otuz. Yani dört tane değer var B'nin alabileceği dedik ve geçtik.
Şimdi pozitif sayılarda beşgen gösterimi A sayısının asal bölenler toplamı. Mesela yirmi ikiyi yazmış, asal bölenleri bunlarmış. B sayısının iki basamaklı kaç farklı değeri vardır? Arkadaşlar geldim bak. on ikinin asal bölenleri kimlerdir? on iki ikinin karesi çarpı üç mü? O zaman on ikinin asal bölenleri iki ve üçtür. Bunları da toplarsam burası ne yaptı arkadaşlar? beş yaptı. Sonra altının asal bölenleri, altının asal çarpanları iki ve üç. Bunun da toplamları yine beş. O zaman arkadaşlar şöyle bir beşgen içerisinde, beşgen içerisinde B yazınca dostlar buraya, bunun asal bölenleri toplamı ne oldu? on oldu. <coughs> Şimdi asal bölenleri toplamı on olan iki basamaklı B sayılarının yazısı soruyor bana. Şimdi arkadaşlar asal bölenlerin toplamı on ise bu sayı iki, üç ve beş olabilir değil mi asal bölenleri? Sonra arkadaşlar asal bölenleri üç ve yedi olabilir. Sonra arkadaşlar asal bölenleri başka ne olabilir? ikiye sekiz zaten şunu şurada yazdık. Başka da bir şey olamaz. O zaman arkadaşlar iki, üç, beş ise bak iki çarpı üç çarpı beşten e, kaç olur burası? otuz olabilir. Eğer ki ikinin karesi yapsam altmış olabilir. Eğer ki üçün karesi yapsam doksan olabilir. Değil mi? Başka da bir şey çıkar mı arkadaşlar buradan? iki üzeri üç yapsam kırk fazla geliyor. Sonra üç çarpı yediden burası yirmi bir olabilir arkadaşlar. üçün karesi yapsam yedi kere dokuz altmış üç olabilir. yedinin karesi yapsam yine fazla gelir. O zaman kaç taneymiş arkadaşlar? otuz, altmış, doksan, yirmi bir, altmış üç, beş taneymiş dedik ve geçtik. Şimdi geldim. A ve B birer pozitif tam sayı. P A sayısı üç ile tam bölünür. Q de B sayısı üç ile tam bölünmez. Önermeleri veriliyor. A çarpı B çarpı üç ile tam bölünene göre. Arkadaşlar A çarpı B üç ile tam bölünene göre bunlardan birisi üç ile tam bölünecek. Hangileri her zaman doğrudur? O zaman arkadaşlar bak şöyle olur. A çarpı B üç ile tam bölünüyorsa bu doğru, bu da doğru olabilir. Birisi üç ile bölünse yeter. Arkadaşlar ondan sonra bu doğru, bu yanlış olabilir. Yani ikisi de üç ile bölünebilir. Arkadaşlar bu yanlış. Tamam üçe bölünmüyor. Bu da yanlış olabilir. üçe bölünmüyor. Yani bu üçe bölünüyor, bu bölünmüyor olabilir. Sonra başka ne olabilir arkadaşlar? Zaten ne kaldı? Bunun sıfır, bunun bir olma durumu kaldı. Bu üçe tam bölünür, bu üçe tam bölünmez. Yani bu üçe tam bölünmez o zaman. Bu da üçe tam bölünür. Bu da olabilir. Ee, yok arkadaşlar bu üçe tam bölünür diyor. Buna sıfır dersek bu üçe bölünmez olur. Bu zaten bölünmez. Bu da gitti. Şimdi bu bölünür diyor ya, şunu bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Ya bölünür diyor, biz yok dedik, bölünmez dedik. Bu bölünemez diyor. Demek ki biz bölünür dedik. Tamam, bu oluyor. Buna doğru dersem arkadaşlar bölünür. Buna doğru dediğimde zaten alt taraf doğru da olur, yanlış da olur. O zaman şimdi arkadaşlar hangileri her zaman doğrudur? Bak e, şu şunun bir ise sıfır olduğu bir yer var mı? Bakın şimdi arkadaşlar bunun bir ise sıfır olduğu yer. Ben şu iki şurayı seçersem bu ne olur? sıfırın değili bir, bir ise sıfır. O zaman bu ne oldu arkadaşlar? sıfır oldu gitti. Sonra geldim. Bunun bir ise sıfır olduğu bir yer var mı? Q'nun bir olma durumu. Bak Q'nun bir olma durumu var mı? Q'nun bir olma durumunda bu yine bir arkadaşlar. Bunun bir ise bir olma durumu var. Bunun bir ise sıfır olma durumu yok. Dolayısıyla bu her zaman doğrudur. Sonra arkadaşlar P'nin değili veya Q. Bak buradan bakarsam sıfır veya bir. Buradan bakarsam bir veya bir. Buradan bakarsam bir veya sıfır. O zaman bu da her zaman doğrudur. Cevabımız iki ve üç olur deriz ve geçeriz. Şimdi K bir doğal sayı olmak üzere biçimde verilen A K kümeleri için şimdi arkadaşlar x eşittir n çarpı k'ymış. Bak x eşittir n çarpı k. K bir doğal sayı, n de pozitif doğal sayı. Şimdi A sekiz de A yirmi. O zaman bak A sekiz dediğim şey arkadaşlar ne, ne seçeceğim? Yani sekiz seçeceğim değil mi? Pardon K'yı. Burası sekiz n, burası yirmi n. Bunların kesişimi demek arkadaşlar ne demek? Bunların E B O B'ları demek değil mi? Ortak bölenleri. Bak şimdi sekiz ile yirminin E B O B'u ne olur arkadaşlar? dört mü olur? Şimdi bunların E B O B'u dört ise burası aslında dört ve dördün katları. Yani dört n olur. Dolayısıyla, dolayısıyla arkadaşlar A dört n demek de A dört demek. E kendisi kendisinin alt kümesi midir? Alt kümesidir. Bak şimdi A üç ile A dördün kesişimi. Arkadaşlar A üç ile A dördün kesişimi ne olur? Yine bunların E B O B'u ama bunlar aralarında sağ. Bunların E B O B'u A bir değil mi? O zaman arkadaşlar mecburen ben A biri yazacağım. A biri yazarsam zaten bütün en doğal sayılarını yazarım. Yani A bir bütün sayılar. E A bir ile ben A altıyı birleştirirsem arkadaşlar hangisi daha geniş? A bir daha geniş. A bir olmalı gitti. Sonra geldim arkadaşlar A beş ile A üçün birleşimi. Birleşim yapıyorsam ne alırım arkadaşlar? Ekok alırım. Şimdi ben bunların A üç ile A beşin hatta ekok almamı da gerek yok. Pardon. Birleşimde geniş olan alırım değil mi arkadaşlar? Bak A üç ile A beşi birleştirirsin burada. Burada da A dokuz ile A üçü birleştirdim. <coughs> O zaman bak şunu şöyle yazalım mı? A beş ile A dokuzu kesiştirmişim arkadaşlar. A beş ile A dokuzu kesiştirmişim. Sonra bir A üç ile birleşim de bunların üstüne dağıtmış mıyım? Bak şimdi o zaman gel. Arkadaşlar A beş ile A dokuzun kesişimi nedir? Kesişimi neydi? Bunların E B O B'uydu. beş ile dokuzun E B O B'u. Şimdi ben bunların E B O B'unu alırsam arkadaşlar E B O B'ları bir zaten. O zaman bunların kesişimine birisi beşin katları, birisi dokuzun katları. Ee, kimler düşer arkadaşlar? Pardon, E B O B demişim arkadaşlar. Ekokunu alacağım değil mi? Evet, burada şurada da şey yaptık. Ekoklarını alırsam beş ile üçün ikisinin birden kesiştiği yerler, ortak olan yerler. Ortak olan yerler için bunların katlarını almam lazım arkadaşlar değil mi? <coughs> Şimdi ben bunların katlarını alırsam bu ne olur? A kırk beş olur. Arkadaşlar o zaman burası A kırk beş oldu. A kırk beşte de A üçü ben birleştirirsem hangisi daha geniş? A üç daha geniş. A üçü alırım değil mi? O zaman üçü alırım. Bu doğru. Şuna bir tekrar bakalım arkadaşlar bire. Çünkü şurada E B O B dedik, yanlış dedik. A sekiz ile A yirmi kesiştiriyorsam kimi alacağım arkadaşlar A sekiz ile A yirmide? Bunların ben ekoklarını alacağım. Doğru mu? O zaman bak sekiz ile yirminin ekokunu alırsam bunların ekoku ne olur? Ee, kırk mı olur arkadaşlar? Değil mi? kırk olur. O zaman bak burası A kırk oldu. Şimdi A kırk A dördün alt kümesi midir? Evet, alt kümesidir. Çünkü A dört dört n'lerden, dört k'lardan oluşurken ya da dört n'lerden A kırk kırk n'lerden. Burada sadece kırkın katları, burada sadece dördün katları. E kırkın katı olan her şey dördün katı ama dördün katında ilaveleri de var arkadaşlar. Doğru. Şuraya da tekrar geldim. Arkadaşlar A üç ile A dördün kesişimi neydi? üç ile dördün ekokuydu, yani A on iki idi. Şimdi A on iki ile A altıyı birleştirirsen A on iki olur diyor. Hangisi daha geniş arkadaşlar? Burası. Burada altı n'ler var, burada on iki n'ler var. Bunun içindeki her şey zaten altının içinde var ama altının içinde mesela on sekiz varken o burada yok arkadaşlar. O zaman bu gitti bir bölü üç. Arkadaşlar başlangıçta bir dalgınlığımıza geldi. E B O B dedik. Kusura bakmayın.
A, B ve C gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı F ve G fonksiyonları fx'i vermiş, gx'i vermiş. Şimdi dostlar şuradan baktığında bak f bir eşittir beş mi? O zaman şurada x yerine bir yazarsam a artı b eşittir beş. Sonra bak geldim şuraya bir düzenleyeyim. F içerisinde gx. Yani f içerisinde gx de x artı c'ye yazdım buraya. F içerisinde x artı c eşit miymiş iki x artı bir. O zaman f içerisinde x artı c'yi nasıl bulurum arkadaşlar? Onu da getirir şurada yerine yazarım. Yani x gördüğüm yere x artı c yazdım. Artı b eşit miymiş dostlar iki x artı bir. Arkadaşlar burası ne oldu? Ax artı A C artı b eşittir iki x artı bir. Şimdi bak geldim. Polinom eşitliği yaparsam ax iki x eşit olmak zorunda. Dolayısıyla arkadaşlar ax ile iki x birbirine eşitse e, a eşittir ikidir hocam. Sonra geldim A C, A C artı B de bir değil mi? Sabiti de sabite eşit. A yerine de iki koyarsam iki C artı B eşittir bir mi? Şimdi şuradan da neyi biliyorum? A artı B bir. O zaman burası da iki artı B eşittir beş. Yani B'nin de üç olduğunu buldum mu buldum. B yerine geldim burada üç yazarsam iki C artı üç eşittir bir. Buradan iki C eşittir eksi iki, C de eşittir eksi bir. Arkadaşlar C'yi eksi bir bulduk. <coughs> A'yı iki bulduk. B'yi de üç bulduk. O zaman iki artı üç eksi bir o da dört yapar derim ve geçelim. Şimdi dik koordinat düzleminde tanımlı sıfır dört aralığında bir f fonksiyonun grafiği verilmiş. Arkadaşlar şu f'in hemen denklemini bir yazalım. Bak benim f fonksiyonum ikiden büyükken şu doğruymuş. Bak x büyük iki ya da büyük eşit yazabilirsiniz. Fark eden bir şey yok çünkü kapalı. Ve ikiden küçükken de bu doğruymuş. X küçük ya da küçük eşit iki. Bak şimdi şu doğrunun denklemini bir yazayım. Bu doğrunun karşısı dört, komşusu iki, eğimi iki mi? O zaman ben buraya iki x'i yazdım. Ondan sonra arkadaşlar bak bu doğrunun y eşittir iki x artı k. Şimdi ben dört koyunca dörde gitsin istiyorum. O zaman dört eşittir sekiz artı k. K da eşittir eksi dört. Burası ne geldi? iki x eksi dört. Şimdi geldim şu doğruya bakayım arkadaşlar. Bu doğrumun eğimi ise sola yatık olduğu için eksi iki. Yani y eşittir eksi iki x artı k. Şimdi ben burada arkadaşlar sıfır koyunca dörde gitsin istiyorum. O zaman dört eşittir sıfır artı k. O da dört. Yani bu da eksi iki x artı dört geldi. Şimdi arkadaşlar geldim bak doğruları buldum. F of bir sıfırdır diyor. F of bir demek arkadaşlar f içerisinde f bir demek. Şimdi bakalım f bir. Şurada bakacağım değil mi arkadaşlar? Burada bir koyarsam eksi iki çarpı bir artı dört. Burası ne oldu arkadaşlar? F iki. Burası da ne oldu dostlar? Şurada yerine yazarsam iki çarpı iki eksi dörtten sıfır doğru. Sonra fx eşittir x eşittir iki farklı x değeri için sağlar. Bak şimdi arkadaşlar fx eşittir x. Şimdi fx eşittir x demek fx eşittir x şu mu? Hatta şöyle yapalım. Şu mu? Bak şimdi o zaman bir şurada sağlanır arkadaşlar. Çünkü bak f iki normalde ikiye gidecekti. Bir de şurada sağlanır.
İki yerde kesişiyor değil mi? Hocam bunun ta tepede kestiğini nasıl anladık? Çünkü dört koyunca dörde gitmesi lazım. Ta tepede kesişir. İki yerde kesiştiği için arkadaşlar bu iki değer içinde sağlanır. Tamam. F of x eşittir fx eşitliği dört farklı x değeri için sağlanır. <laughs> Bak f of x eşittir fx. Şimdi arkadaşlar f bileşke f'i soruyor bana. Şimdi f bileşke fx. Şimdi f bileşke fx'te birkaç tane değer olacak değil mi? Bak şimdi ben bunun fx'e eşit olmasını istiyorum. Şimdi diyeceğim ki eğer ki ben x büyüktür iki için girdiysem mevzuya. X büyüktür iki için girdiysem şurası zaten iki x eksi dört. Burası da f içerisinde iki x eksi dört. Sonra geldim arkadaşlar iki x eksi dördü de şurada tekrar yerine yazacağım. O zaman iki çarpı iki x eksi dört eşittir iki x eksi dört. Doğru mu? Bak şimdi burası dört x eksi sekiz eşittir iki x eksi dört. Arkadaşlar buradan da ne oldu? iki x eşittir dört, x de eşittir iki. Şimdi bak bunlar x eşittir ikide bir kesiştiler. <coughs> F of'la. Sonra geldim bak. Ama x büyük iki diye başladığımda şimdi şurada x küçük iki olabilir. O zaman burada x küçük ikiyi koyarsam bir tane daha bulurum. Sonra x küçük iki için başlarım. X küçük iki için başladığımda şunu eşitleyeceğim arkadaşlar başlangıçta. Diyeceğim ki f içerisinde eksi iki x artı dört eşittir iki x eksi dört. E sonra diyeceğim ki arkadaşlar e bir de bu buna eşit olabilir. Yani dört tane değer gelecek benim elime değil mi? Hatta bak şöyle yapalım. Şöyle düşünebilirsiniz. Ben bunun buradan f içerisinde fx'in dört tane grafiğini çizeceğim değil mi? <coughs> dört tane grafiğini. Çizdiğim her grafik bununla iki yerde kesişse o zaman şöyle çizdim mesela, bir de atıyorum böyle çizdim. dört tane, dört tane kök olur. Çünkü dört farklı senaryonuz var. X büyük iki diye başlıyorsun. Sonra orada hem büyük iki hem küçük iki. Küçük iki de başlıyorsun. Hem büyük iki hem küçük iki. dört senaryo olduğu için dört tane kökü vardır ama tek tek bulabiliriz aslında. Ama ben açıkçası sınavda da uğraşmanızı istemem bununla dedik ve geçtik. Şimdi arkadaşlar geldim sekize. Şurayı bir sileyim. Şimdi Px ve Qx birer polinom olmak üzere Px artı Qx polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan sekiz. Şimdi bunu sıfıra eşitledim arkadaşlar. Geldim yazdım buraya. O zaman şöyle mi oldu? P iki artı Q iki ne eşitmiş arkadaşlar? sekize. Px çarpı Qx polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan altı. O zaman geldim bunu sıfıra eşitledim. Götürdüm burada yerine yazdım. P iki çarpı Q iki eşittir altı. <clears throat> Şimdi bunun x eksi iki ile bölümünden kalan nedir diyor. O zaman bunu sıfıra eşitlersem arkadaşlar bana şunu soruyor. P ikinin karesi artı Q ikinin karesi. Q ikinin karesi eşittir soru işareti. Şimdi bana sorulan şey bu arkadaşlar. Şimdi P ikinin karesi artı Q ikinin karesini soruyorsa bana bak şurada her iki tarafın karesini alayım. Bak şimdi birincinin karesi P kare iki artı ikincinin karesi Q kare iki artı iki çarpı birinci çarpı ikinci P iki çarpı Q iki eşittir altmış dört mü? Arkadaşlar P iki çarpı Q iki şurası altı. O zaman burası da şöyle mi oldu? iki çarpı altı. Yani P ikinin karesi Artı Q ikinin karesi artı on iki eşittir altmış dört. Şunu alıp karşıya atarsam arkadaşlar altmış dört eksi on iki mi olur? altmış dört eksi on iki. Bu da ne olur arkadaşlar? elli iki. Cevabımız B şıkkı dedik ve geçtik. Gerçel katsayılı <clears throat> ve baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir Px polinomu her x gerçel sayısı için eşitliğini sağlamakta. Arkadaşlar burası ne demek bak? Px eşittir eksi p eksi x. Yani bu nasıl bir polinommuş? Şu tek polinom, yani tek fonksiyon. Baş katsayısı bir ve üçüncü dereceden. O zaman bak benim Px'im şöyle arkadaşlar. X küp artı ax. Sabit sayı, tek fonksiyonun sabit terimi olmaz. X küp derecesi katsayısı bir, onu biliyorum. Ax olabilir burada, ne olduğunu bilmiyorum. P sıfır artı P üç de sıfırmış. Arkadaşlar P sıfıra bakayım bak. P sıfır x yerine sıfır koyarsam P sıfır zaten sıfır. Şimdi P üçe bakayım arkadaşlar. Bak P üç dediğim şey de şöyle mi? üçün küpü artı a çarpı üç eşittir. Ee, yirmi yedi artı üç a. O zaman arkadaşlar şuraya yerleştireyim. sıfır artı yirmi yedi artı üç a eşittir sıfır. Şunu karşıya atarsam dostlar üç a eşittir eksi yirmi yedi. A dediğim şey de eksi dokuz geldi. Arkadaşlar a eksi dokuz ise şuraya yerleştireyim. Bak şimdi Px eşittir x küp eksi dokuz x. Buradan da x yerine bir koyarsam P bir eşittir bir eksi dokuz. O da ne yaptı arkadaşlar? Eksi sekiz yaptı dedim ve geçtim. Şimdi geldim. Birbirinden farklı A, B ve C gerçel sayıları için eşitlikleri veriliyor. Bak şimdi burası A şöyle olabilir. Birincisi A artı B eşittir A olur. Bu B'nin sıfır olduğu anlamına gelir. Ve bunu böyle çıkardıysam A artı B büyük sıfırmış. Aynen çıkarmışım. İkincisi A artı B sıfırdan küçüktür. Ben bunu eksi A eksi B eşittir A diye çıkarırım. Şunu karşıya atarsam eksi B eşittir iki A olabilir. Şimdi geldim buraya geldim arkadaşlar. Eğer ki B sıfırsa bak B sıfırsa burası ne olur? C mutlak C eşittir iki C. Şimdi arkadaşlar bu C eşittir iki C olur. <laughs> C eşittir iki C ise C sıfırdır. E, A da B'de sıfır geldi. Pardon, B de C'de sıfır geldi. Birbirinden farklı dedi. Olmadı. E, eksi C eşittir iki C desem atsam bu tarafı üç C eşittir sıfır. C yine sıfır, yine olmadı arkadaşlar. Bak bu senaryo çöktü. B'nin sıfır olma durumu gitti. O zaman eksi B eşittir iki A, yani şöyle yazayım hatta onu. B eşittir eksi iki A'ymış. Tamam mı? Şimdi B eşittir eksi iki A dedikten sonra bakın şimdi geldim şurada eksi iki A yazdım. Eksi iki A artı C eşit miymiş iki C'ye? Arkadaşlar buradan dedim ki C eksi iki A sıfırdan büyükse ben bunu aynen çıkarırım. C eksi iki A eşittir iki C. Şunu da karşıya atarım. Eksi iki A eşittir C. E, C de eksi iki A olur. O zaman olmadı. Yine aynı şeyler geldi. Farklı olmaları lazımdı. Demek ki ben burayı eksiyle çarptım ve iki A eksi C diye çıkardım. Eşittir iki C. Şunu aldım karşıya attım. iki A eşittir üç C mi arkadaşlar? iki A eşittir üç C.
Bak şimdi o zaman burada <coughs> doğru sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bunlar birbirinden farklı ama bak A negatif olabilir mi? A negatif olsa mutlaka negatif eşitlemiş olurum, olamam. O zaman arkadaşlar A pozitif. Mesela A bir ise B eksi iki geldim. Arkadaşlar hatta şöyle yapayım. A üç ise B eksi altı. A üç ise C iki. O zaman arkadaşlar B en küçüğü, sonra C, sonra da A mı? B, C, A mı oldu? Dedik ve geçtik. A ve B gerçel sayılar olmak üzere denklemin kökleri x bir ve x ikiymiş. Bu denklemin kökleri de x bir artı x iki ve x bir çarpı x iki. Bak ben şurada yukarıda x bir artı x ikiyi bir yazsam. Yukarıda benim x bir artı x ikim iki a mı? Burada arkadaşlar benim x bir çarpı x ikim ise eksi dört mü? Şimdi geldim arkadaşlar. Bunun kökleri de x bir artı x iki yani iki a ve eksi dörtmüş. O zaman ben geldim dostlar. Bunun kökler çarpımı nedir? iki a çarpımında eksi dört. iki a çarpı eksi dört eşittir eksi on iki miymiş? Arkadaşlar bu durumda iki a eşittir üç. A da eşittir üç bölü iki. Şimdi bak A'yı buldum. A'yı bulduğuma göre geleyim şimdi diğerine bakayım. Bunun kökler toplamı neydi arkadaşlar? iki a ile eksi dördün toplamı. Şimdi iki a ile eksi dördün toplamı aslında iki a eksi dört. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? Eksi b'ye. Eksi b'ye. Şimdi iki a eksi dört eksi b'ye eşitse ben a yerine üç bölü iki yazayım. iki çarpı üç bölü iki eksi dört eşittir eksi b. Buradan arkadaşlar şunlar gitti. üç eksi dört eksi bir eşittir eksi b. B'de ne geldi? bir geldi. O zaman arkadaşlar B bir A üç bölü iki ise ikisini toplarım. üç bölü iki artı bir. E, iki kere bir iki beş bölü iki olur derim ve geçerim. Şimdi geldim arkadaşlar. Grafiği x eksenini iki farklı noktada kesmektedir. <coughs> Şimdi demek ki bunun bana ne diyor? İki tane kökü var diyor. Demek ki diyor ben diyor bunu sıfır eşitlediğim zaman x kare eşittir eksi b bölü a. Demek ki arkadaşlar eksi b bölü a pozitif. Eksi b bölü a'nın pozitif olduğunu şuraya yazayım. Demek ki b bölü a kendi başına b bölü a negatif ki şurası önüne eksi atınca pozitif oluyor. Tamam. Sonra geldim. <coughs> E, iki noktada kesmektedir. Eşitsizliğin çözüm kümesi reel sayılardan eksi iki ile sekizi çıkardığın zaman diyor. Arkadaşlar o zaman bak şimdi ben bunun eksi iki ile sekizi neden çıkarırım? Şimdi derim ki ben bunu bir aynen getiririm buraya. Büyük eşit b. Bir de ne yaparım? Eksilisini getiririm. Eksi altı büyük eşit b. Şimdi şuradan baktığımda ax büyük eşit b eksi altı. Sonra da dedim ki x dedim büyük eşit dedim b eksi altı bölü a. Sonra geldim arkadaşlar şuraya. Şunu karşıya attım. Eksi ax büyük eşit altı artı b. Değil mi? Sonra bunu da dedim ki arkadaşlar x büyük eşit, bak şimdilik değiştirmiyorum sınırları. altı artı b bölü eksi a. Arkadaşlar bak benim sınırlarım birisi bundan büyük. Bundan büyük de diyorum. Bak bu bundan büyük. Burada da o zaman eksi a'ya bölünce sınırları yer değiştirsem. Küçük eşit desem. Sınırları diyorum ya, eşitsizliği yön değiştirsem. Belli bir sayıdan küçük sol tarafı sayı doğrusunda, bunun ise sağ tarafını al diyor. O zaman alma dediği yer ne olur? Bak bunun sol tarafı mesela bu eksi iki demek ki bunun solunu al. Sayı doğrusunda eksi ikiden küçükleri al. Şu eksi iki açık tabii. Eksi ikiden küçükleri. Burada ise diyor ki arkadaşlar sekizden büyükleri al diyor. He, o zaman altı artı B eksi A dediğim şey eksi iki. B eksi altı bölü A dediğim şey ise sekizmiş. O zaman arkadaşlar geldim. B artı altı eşittir iki A. Bunu da karşıya atarsam iki A eksi B eşittir iki. Şuraya bakayım dostlar. Bu da B eksi altı eşittir sekiz A. Bunu buraya atarsam B eksi sekiz A eşittir altı. altı altı toplarsam arkadaşlar bunu şunlar gitti. Eksi iki A eşittir sekiz. A da eşittir eksi dört. Arkadaşlar şimdi A eksi dört ise şuraya eksi dört yazdım. Eksi sekiz eksi B eşittir iki. Attım karşıya, B de eşittir eksi on mu? B de eşittir eksi on. Bak biri eksi dört, biri eksi on dedim. Arkadaşlar oldu mu? Olmadı. Neden olmadı? Çünkü ben bunların toplamlarının <coughs> ne olmasını istiyorum arkadaşlar? Pardon, bölümlerinin negatif olmasını istiyordum. Olmadı. Bak o zaman ne yapacağım? Şimdi diğer senaryoyu deneyeceğim. Şimdi ben burada bunu A'ya böldüğümde bu yön değiştirmiş olsun. Burada ise buna böldüğümde yön değiştirmemiş olsun. O zaman arkadaşlar bundan küçük küçük olan kesim kimdi? Eksi iki idi. Yani bu sefer diyeceğim ki B eksi altı bölü A eşittir eksi iki olsun. Bir de diyeceğim ki arkadaşlar altı artı B bölü eksi A eşittir sekiz olsun. Şimdi şuradan baktığım zaman B eksi altı eşittir eksi iki A. Yani B artı iki A eşittir altı. Şimdi bak onu şöyle şuraya güzelce yazayım. B artı iki A, B artı iki A eşittir altı. Sonra geleyim şuraya. altı artı B eşittir eksi sekiz A. Bunu buraya bunu buraya atarsam arkadaşlar B artı sekiz A da eşittir eksi altı. Arkadaşlar o zaman bunları ben taraf tarafa çıkarırsam A'yı ne bulacağım? Bak ikisini birbirinden çıkardığım zaman şunlar gitti. iki A eksi sekiz A eksi altı A eşittir on iki. A eşittir eksi iki. Bak A'yı eksi iki buldum. Şuraları siliyorum. A eksi iki ise şurada yerine yazayım. B eksi dört eşittir altı. B de buradan ne gelir? on. Bak gerçekten de A bölü B negatif geldi mi? Geldi. Demek ki A eksi iki B de olmuş. Toplamlarını soruyor. Toplamları da sekizmiş. Arkadaşlar bu denemenin de sonuna geldik. Bu denemeyi de yine on ikiye kadar çözdük. Aslında ilk on soru dedik ama on ikişer on ikişer çözdük. Olsun, ne kadar soru varsa bence sizler için o kadar iyi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Son deneme olan on ikinci denemede görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.